Al şimdi sıra sende Vakkas.
Ver. <laughs> Alo. Sen tezek kokuyorsun. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi Vakkas ya. Bir daha deneyelim böyle bir daha. Ver ben yapayım. Bana bakın. Yeter artık, ben bıktım bu sizin eşek şakalarınızdan. Arıyorsunuz adamları, rahatsız ediyorsunuz gündüz gece. Verin bakayım siz bana o telefonu. Sizin hiç mi edebiniz, utanmanız yok ha? Hiç böyle beyninizle düşünmüyor musunuz ne olur diye? Ya birisi sizi bulursa? Ha, geri zekalılar. Ya Makbule tamam, bağırma çocuklara ya. Biz çocukken sanki yapmıyorduk, hatırlamıyor musun? Yine de hayır. Ben izin vermiyorum. Ha bir de geçen ben arkadaşlardan duydum. Kare 4380 yapınca senin numaran her yerde gizli görünüyor. Bak hatta ver bakayım. Ver bakayım şu telefonu bana. Bak şimdi Makbule. Alo.
Bak gördün mü Makbule?
Siz ne biçim örnek veriyorsunuz bu çocuklara? Ha? İki geri zekalı.
Ya bırak, biz de çocukluğumuzda yapıyorduk bunları. Çocuklar hadi çıkın dışarı, biz tavla atacağız.
Hadi,
Hadi hadi.
3 kilo biber alayım ya. Kız kışlık yaparım aynen. 3 kilo.
Millet. Ben geldim.
Kapya biber bir de yazayım haberim olur.
Makbule.
He Nurullah.
Biz telefon numaramızı değiştirmemiz lazım.
Niye?
Hasan'ın dediği o kare 4380 çalışmıyormuş. Bugün anladım ben onu. Bakın size de söylüyorum ha. Bir daha aramayın, böyle bir şey yapmayın. Anladınız mı? Çalışmıyormuş o Hasan'ın dediği şey. Bir dahaki de karakoldan alırsınız beni. Bak buraya bir buz getir.